Cesur'un eli yanmıştı. Eli şişmişti ve şimdi patlamış.
Acımıyor ama bastırınca acıyor.
Bastırma.
Bakayım.
Bir şey olmaz annem, geçer birkaç gün sonra. Patlaması daha iyi biliyor musun? Çünkü geçecek demek o. Hı hı.
<laughs>
Korkma, bir şey yok.
Korkmuyorum ki.
Tamam.
Ama asla bu eli kullanmayacağım.
Tamam.
Neden oğlum kullanmayacağım? Patladı diye mi?
Evet. Bu eli kullanacağım sadece, bu eli değil.
Acıyor mu ama? Acıyor mu?
Merak etme, şuna bir dokundum patladı.
Patladı mı?
Evet.
Patlasın oğlum, bir şey olmaz ki.
Evet, geçer dedi.
Yarına geçer.
O zaman sonunda patladı. Birkaç dakika patlaması geçer.
Evet. Şu an acıyor mu?
Nasıl ya?
Bastır bakalım havası kaçacak mı?
Hayır ya, havası kaçmıyor. Bastırmayacağım ya.
Havası var mı içinde hala?
Hı. Ya.
Bakayım indi mi?
Hayır ya. Hı. Bastırma.
Tamam, bastırma.
Annem galiba şaka yaptı.
Ne için?
Annem galiba şaka yaptı ya. Patlaması kötü sanmıştı böyle.
Annen şaka yapmadı ya. Patlaması iyi. İyileşecek demektir yani.
E ben anladım ama şaka yapmış. Üf. Bir daha o lambaya dokunmayacağım. Bir daha böyle olmasın var ya.
Evet oğlum. Sıcak lambalara dokunma. Bir daha öyle olmaz, merak etme.
Mesela şu o kadar çok yakabilir ki. Tam 5 tane el yakar bu.
Sıcak hiçbir şeye dokunma. Sıcak tavaya dokunma. Sıcak tencereye dokunma. Ampullere dokunma.
Peki.
Ama geçer, hiç üzülme. Yarın geçer.
Hadi baba şunu yapmaya devam et.
Tamam.
Vallahi sana da.
Havası var mı hala?
Bana asla bastırma.
Bastırma bastırma.
Yoksa hala acı bas. Sen yapmaya devam et.
Tamam. İkimiz beraber.
Ama bu elim olmaz. Bu elimi de asla yapmayacağım değil mi? Çünkü bu elimi yaptım, bu elimi de yaptım. Şu parmağımı asla yaptım çünkü bu parmağımı yaptım ya. Aynısı değil, bu aynısı ama.
Bir daha dikkatli olursun değil mi?
Evet. Ama patlayınca biraz.
Patlayınca düzelecek işte. Normal eskisi gibi olacak aynı. Aynı eski haline gelecek zaten, merak etme. Üzülme oğlum. Yarın geçer. Benim de yanmıştı bebekken.
Küçük de var. Bunu patladı.
Sonra aynı seninki gibi böyle şişti. Ondan sonra balon gibi oldu bu parmağım aynı. Şöyle birazcık şişti böyle.
Ne?
Seninki gibi top gibi oldu. Sonra patladı. Sonra 2 gün sonra geçti. <laughs>